Fedor Mihailovich Smolov dokuz Şubat bin dokuz yüz doksan doğumlu Rus futbolcudur ve forvet pozisyonunda görev almakta olup Lokomotiv Moskova'da forma giymektedir. Profesyonel futbolculuk kariyerine iki bin yedi yılında Dinamo Moskova'da başladı. Toplamda sekiz yıl boyunca bonservisi Dinamo Moskova'da olmasına rağmen sadece yirmi yedi maç ilk on birde olmak üzere toplam yetmiş bir maça çıkabildi ve yirmi yedi gol atma başarısı gösterebildi. Dinamo Moskova, Fedor Smolov'u gelişim gösterebilmesi için bonservisine sahip olduğu yıllarda toplamda üç farklı takımı kiraladı. Smolov öncelikle iki bin on yılında Hollanda'nın güçlü ekiplerinden olan Feyenoord'a kiralandı. Feyenoord'da beklenen istikrarı yakalayamayan Smolov, Hollanda ekibinde yalnızca altı maç ilk on birde olmak üzere toplam on üç maçı çıktı ve gol atma başarısı gösteremedi. Tekrar Dinamo Moskova'ya dönen Fedor Smolov, iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Rus ekibi Anzi'ye kiralandı. Sezon sonu tekrar Dinamo Moskova'ya döndü ve iki bin on üç iki bin on dört sezonunun ikinci yarısında tekrar Anzi'ye kiralandı. Smolov Anzi'de yirmi iki maç ilk on birde yer aldı ve top ve toplam kırk bir maçı çıkarak üç gol atabildi. Fedor Smolov Dinamo Moskova'daki son sezonunda ise tekrar kiralık olarak Rus ekibi Ural'a gönderildi ve burada yirmi biri ilk on bir olmak üzere toplam yirmi iki maça çıktı ve yedi gol atma başarısı gösterdi. Gelelim şimdi Fedor Smolov'un isminden bahsedildiği kariyerin en verimli dönemine. Smolov iki bin on beş yılında Dinamo Moskova'dan ayrılarak bir diğer Rus ekibi Krasnodar'a transfer oldu. Burada dört sezon boyunca görev aldı ve gösterdiği muhteşem performans ile Avrupa'nın dikkatini çekmeyi başardı. Krasnodar'ın gol yollarındaki en önemli silahı haline gelen Fedor Smolov doksan üç karşılaşma ilk on birde başladı ve toplamda yüz bir maçta görev yaparak tam olarak altmış üç gol atmayı başardı. Yükselişe geçtiği bu dönemin ardından Avrupa'ya gitmek yerine ülkesinde kalmayı tercih eden Smolov, iki bin on sekiz yılında Rusya'nın büyük takımlarından olan Lokomotiv Moskova'ya transfer oldu. Burada iki sezon görev yaparak toplamda kırk sekiz maça çıktı ve on bir gol atabildi. Ülkesinde gösterdiği bu performans sayesinde İspanya'nın köklü ekiplerinden biri olan Celta Vigo'ya transfer oldu. Avrupa'nın en büyük liglerinden biri olarak kabul edilen La Liga'da forma giyerek hayallerine uzanan yolda ilk adımı atmış oldu. Fakat işler beklendiği gibi gitmedi. Smolov Celta Vigo'da yükselişine devam edemedi ve on maçı ilk on birde olmak üzere toplamda on dört karşılaşmaya çıkan Smolov sadece iki gol atabildi. İspanya macerası yalnızca bir yıl sürdü ve iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun başında ülkesine geri dönerek tekrar Lokomotiv Moskova ile sözleşme imzaladı. Fakat bu sezon biraz futboldan uzak kaldı. Sadece bir maça çıkabildi ve gol atma başarısı gösteremedi. Ayrıca iki bin on ikiden beri Rusya milli takımı forması giyen Smolov, ülkesinin iki bin on altı Avrupa Futbol Şampiyonası ve iki bin on yedi FIFA Konfederasyonlar Kupası kadrolarında yer aldı. Bireysel başarı olarak ise Rusya'da iki bin on beş iki bin on altı ve iki bin on altı iki bin on yedi sezonları olmak üzere üst üste iki sezonda gol kralı oldu. iki bin on beş iki bin on altı sezonunda ise hem Futbol Dergisi hem Sport Express gazetesi tarafından Rusya'da yılın futbolcusu seçildi. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu için iddialı bir şekilde lige giriş yapmak isteyen Fenerbahçe transfer sezonuna çok hızlı bir giriş yaptı. Sırasıyla Mert Hakan Yandaş, Gökhan Gönül, Caner Erkin ve Filip Novak gibi oldukça iddialı isimleri kadrosuna katan Fenerbahçe'de santrafor bölgesi için Smolov ismi basında oldukça geniş yer buldu. Fenerbahçe oyuncu için resmi teklifte bulunduğu iddia edildi. Peki Smolov Fenerbahçe'nin hücum hattı için doğru bir isim mi? Ve Fenerbahçe'de başarılı olabilir mi? Fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.